Evet, merhaba. Bugün sizinle konuşmak istediğim bir konu var. Hastalarımın, danışanlarımın, arkadaşlarımın, kız kardeşimin bana en çok <laughs> sorduğu soru. Doğal güzellik nedir? Doğal güzellik nasıldır? Ne demektir? Nasıl oluşturulur? Nasıl korunur? Doğal olmayan güzellik nedir? Küçük de olsa bu konuyu irdeleyeceğiz. Birinci soru. Doğal güzellik nedir? Bence doğal güzellik bir ölçüt, bir mezüroyla, cetvelle çizebileceğiniz bir şey değildir. Doğal güzellik kendi bedeniniz içerisinde, bedeninizin bütünüyle uyumlu, e, ailesel özelliklerinizi tamamen yok etmeyen, fakat olumlu bir bakış açısı sunan, vücudunuza ahenkli durumlar demektir. Bu ne demek? Eskilerin bir sözü var, hani azı karar çoğu zarar derler. Yani her şeyin bir normal aralığı vardır ve bu normal aralık içerisinde kalırsanız doğal ve güzel görünmeye devam edersiniz. Bu doğal aralığın bir üst sınırı vardır. Geçmenizin bence doğru olmadığı. Bir de alt sınırı vardır. Onun altında da kalırsanız farkındalık olmayacaktır. İki, doğal görünmek demek bunun kimse tarafından fark edilmemesi demek değildir. Çünkü E, tabii ki doğal görünmekte amacımız, eğer estetik plastik cerrahi uygulamalarını içine katıyorsak, amacımız tabii sizde bir farkındalık yaratmak, bir değişim yaratmak. Ama bu değişimi yaratırken biz öyle istiyoruz ki çok böyle zarif ve ahenkli kalsın. Yani sizi tabii ki eşiniz, kardeşiniz, çok yakınlarınız yapılan bu işlemi fark edecektir. Fark etmelidir de. Çünkü o zaman işlemi yapmanın anlamı yok eğer kimse fark etmiyorsa. Ve fakat sizi bilmeyen, tanımayan, sokaktan geçen üçüncü birinin sizi ilk defa gördüğünde sizdeki güzelliği ya da o pozitif olumlamayı, iyilik halini anlamlandıramaması, konduramaması yapılan işlemle. İşte bence doğallık hali dediğimiz şey budur. Korunması gereken durum da budur. Ne demek? Bunun egzajere edildiği, aşıldığı, yani bu doğal dediğimiz sınırın üst sınırında kalındığı durumlar var. Mesela ne? Bir kadının yüzü çok güzel olabilir ve biz e, bu hastamıza örneklem olarak veriyorum, dudak dolgusu yapmak istiyoruz ya da hasta böyle bir istekte bulundu ve biz ne kadar yapmalıyız? Bence asla yüzünde hiç kimsenin tek bir organın, tek bir alanın belirginliğini çok artıracak uygulamalar yapmamalıyız. Yani bir insanın yüzüne bakıldığında sadece dudaktan ibaret olmamalı. Sadece gözden de ibaret olmamalı. Sadece burundan da ibaret olmamalı. Sadece yanaktan da ibaret olmamalı. Onun için bence yapılan işlemin doğallığından kastımız Her anatomik alanı, bu örnek veriyorum cerrahi uygulamalar içinde. Yani bir kadına baktığınızda tamamen meme meme bir kadın görmemelisiniz. Ya da tamamen poposu olan bir kadın görmemelisiniz. Ya da beli o kadar ince ki böyle hani dikkatiniz direkt oraya çarpmamalı. Yani farkındalığın tek bir alanda toplanması bence doğal olmayan bir durum. Vücutla ahenkli ve böyle daha soft, daha zarif sonuçlar bence bir kadın ya da erkek bedeninde çok daha şık ve benim anladığım kadarıyla daha doğal olduğunu düşündüğüm sonuçlar doğuruyor. Cerrahi olmayan yollar ya da cerrahi işlemler, estetik plastik cerrahi ameliyatları doğal olmayan sonuçlar yaratabilir mi? Pek tabii ki yaratabilir ama bunun tersi de doğru. Evet, mesela örnek veriyorum. Aslında tam tersi. Kaşları çok düşmüş, alnı böyle çok aşağılarda, yüzü yani üst yüzü aşağıya sarkmış bir kadına botoks yaparak onu toparlayamazsınız. Ve botoks ne kadar cerrahi dışı bir yol olsa da hastaya doğal bir sonuç kazandırmayacaktır. Ya onun hakkı aslında, o hastanın hakkı belki işte göz çevresinin ameliyatla yükseltilmeye çalışılması. Yani ya da örnek veriyorum işte boynu, alt yüzü çok sarkmış, yanakları aşırı boşalmış ve yüzü aşağı doğru sarkmış bir kadının ya da erkeğin tedavisinde e, dolguları kullanmamalıyız. Çünkü onlar bizim istediğimiz sonucu yaratmayacaktır. Aslında bu hastanın ihtiyacı olan gerçekten bir yüz ve boyun germe. Bunlar yapıldığında bence tek başına dolgu yapıldığına oranla daha doğal bir sonuç çıkaracak. Çünkü dediğim gibi doğal aralık bir aralık ve siz her işlemi hastanın ihtiyacına göre planlamazsanız, örnek veriyorum yüz germe ihtiyacı olan bir hastayı dolgularla yapmaya çalışırsanız o zaman işte sizin sevmediğiniz dışarıda Neandertal gibi çok iri, irileşmiş yüzler, aşırı şişirilmiş dudaklar, göz çevresi, aşırı doldurulmuş yüzler, mimiksiz yüzler ortaya çıkacaktır. Ki bence bu hiç de doğal olmayan, asla yapmak istemediğim sonuçlar demek. Doğallığın farkındalığı olmalı. Yani bir işlemi doğal işlem olarak kabul edilebiliyor olması, onun kimse tarafından anlaşılmaması gerektiği anlamında değil. Biz doğal işlemlerin farkında olması, farkındalık oluşturması gerektiğini düşünüyoruz. Ama bu farkındalık çok zarif olsun istiyoruz. Ve e, evet, ben şuna inanan biriyim. Yüz germe yapıyorum. Hastamın yüzü gayet gergin oluyor. Ama cildinin kalitesi kötüyse, yani sağlıksız bir ciltse hasta sağlıksız görünmeye devam ediyor. Onun için sağlıklı olmak da bence doğal olmanın çok güçlü bir tarafı. Onun için yapacağımız işlemler ne olursa olsun hep bir iyilik haline, bir daha iyi sağlıklı haline varabilmeli. Onun için ben tedavilerimde, ameliyatlarımda mümkün mertebe cerrahi ameliyatları cerrahi olmayan yollarla birleştirerek tam yani kemikten cildinin en üstüne kadar bir iyilik hali yaratmaya çalışıyorum. Şimdi ben bir plastik cerrahım, aynı zamanda bir erkeğim.
Şimdi benim kadın beğenisi konusundaki tavrım e, tabii ki mesleğimin, profesyonelliğimin dışında kalıyor. Örnek veriyorum. Bazen çilli bir yüzü, porselen gibi beyaz bir yüze tercih edebilirim. Güzellik algısı farklı bir şey. Yani dahası kimi güzel buluyoruzun cevabı çok matematiksel bir durum değil. O biraz hani aurası ile ilgili, hayata bakış açısıyla ilgili, zekasıyla, hayatı nasıl anlamlandırdığı ile ilgili ve bunun bende uyandırdığı akisler, yani yansımaların sonucu. Ben bir kadına güzel ya da çirkin ya da beni etkiliyor diyebiliyorum. Onun için e, bu konuyu çok profesyonellik içerisinde değerlendirmenin doğru olmadığını düşünüyorum. E, aksi takdirde yani e, herkeste hata bulunabilir ve ki aynı şekilde insanlar bende de hata bulabilir. O zaman da herhalde sevgi ve aşk dünyadan yok olur giderdi.